Merhaba arkadaşlar. Fındık, ceviz ve badem kırma makinemizi şu an almış bulunmaktayız. Ve şu an tanıtım videosu çekiyorum. Şu an kutusu bu şekilde. Böyle bu şekilde geldi. Şöyle kutuyu göstereyim. Gayet şık. Güzel bir makine. Şu an kabuklu cevizimiz yok. Fındıkla deneyeceğiz. Fındığımız bu şekilde. İçerisine boşaltacağız. Burada ayar düğmesi var. Fındığın kalınlığına göre, iriliğine göre ayar düğmesini ayarlayıp kolu çevireceğiz. Birazdan hep beraber deneyeceğiz. Önce fındığın kalınlığına göre ayarlıyoruz. Evet. Biraz daha ayarı açabiliriz. Evet. Bu daha sağlıklı çıktı. Biraz daha açabiliriz. Evet, bu daha güzel çıktı. Evet, şu an kırdı. Hiçbir şekilde zarar vermedi. Ayarımız tamamdır. Evet, şu an dolduruyoruz haznesine. Ayarını yaptık. Hazneye koyduğumuz fındıkları
Sildin mi? Ezdi mi?
evet, şu an kalınlıklarına göre görüyoruz. Eğer kırılmazsa biraz daha küçülteceğiz.
Ezme oldu mu?
Saniyeler içerisinde fındıklarımız kırıldı. Afiyet olsun.